Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere YouTube'da video ekleme ve editlemeyi göstereceğim. Buradan YouTube'a giriyoruz. Gördüğünüz gibi. Burada sizin bir kanal oluşturmanız gerekiyor. Benim kendi kanalım mevcut. Kendi kanalıma giriyorum. Gördüğünüz gibi benim burada videolarım mevcut. Evet. Manage Videos. Evet. Buradan YouTube Studio'ya giriyoruz. Burada Create yazıyor. Create'e basıyoruz. Upload Videos yazıyor. Oradan Select Files yapıyoruz. Burada hazırda videonuz varsa onu ekleyebiliyorsunuz. Mesela ben herhangi birini ekleyeyim. Sonra kaldırırım ben. Burada mesela atıyorum buraya başla yazıyorsunuz. Başla yazıyorsunuz. Abone ol buton. Buraya da açıklamaları yazıyorsunuz. Evet. Burada eğer çocuklar için değilse içerik, no it's not made for kids. Burada yaş kısıtlaması getirebiliyorsunuz. Ama bu tabi adult içerikte, yani yetişkinler için olan içerikte ayarlaması gerekiyor. Bu aşağıda seçenekler mevcut. Mesela burada Allow all comment diyorsunuz. Tamam. Bu Allow all comment yorumları açar. Burada tehlikeli gördüğü yorumları kapar. Yani tutar yani. Bütün yorumları tutar. Sizin şeyiniz gerekir, onayınız gerekir. Bütün yorumlar kapalı. Burada da embedding dediği o YouTube'da çıkan kısa URL. Yani oraya videoları görmeniz için. Burayı tarihe girebiliyorsunuz. Mesela ben bugün 26'sını girelim. Video location Türkiye diyelim. Altyazı varsa altyazıya da girebiliyorsunuz. Ben altyazı eklemek istemiyorum ama size göstermek için yapayım. Burada farklı seçenekler mevcut. Burayı da arama seçeneklerinde görünecek keywordları yazıyoruz. Mesela abone ol, abone ol butonu.
Virgül. Gördüğünüz gibi koydu. Yes, evet. Sonra buradan şunu seçtim ben. Next'e basıyorum. Burada ekranın sonuna eklenecek şeyleri yapabiliyorsunuz. Burada eğer önceden videonuz varsa buradan mesela ben bunu seçeyim. Ya da bunu seçeyim, tamam. Tamam, birini seçtik, tamam, save diyelim. Sonra buradan Next'e basıyoruz. Next'e basıyoruz. Private sadece kendiniz görebileceğiniz bir seçenektir bu. Bunu sadece kendiniz görürsünüz. Unlisted belirtilmeyen liste. Yani istemediğiniz kişileri buraya seçip ekleyebilirsiniz. Public'te herkesin görmesini istiyorsanız eğer. Set as Instant Premiere, bu videoyu ilk olarak göstereceksiniz, bunu seçiyorsunuz. Ya da buradan Share var. Videoyu yayınlanacağı tarihi buradan belirtebiliyorsunuz. Evet, ben buradan Publish diyorum. Ve burada video yayınlandı. Biraz beklemeniz gerekiyor tabi. Evet, şimdi yayınlandı. Abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim. Ben buradan siliyorum. Evet. Bu da silmek için tabi. Tamam. Teşekkürler.